Nazar eyle, nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle. Sırma saçlı 40 güzel gelmiş, Levent boylu 40 yiğide varmış. Düğün dernek 40 gece sürmüş, 40 deve 40 koyun kurban kesilmiş. Nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle. Avucuma bir kuş konmuş, biri tutmuş kanadın yolmuş, biri kesmiş öteki yemiş, garip barış hani bana demiş. Nazar eyle, nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle.
Günaydın efendim.
Merhaba.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın. Arayan falan var mı?
Evet. Boduroğlu firmasının temsilcileri geldiler. Salonda Mahir Bey'i bekliyorlar.
Güzel. Beyleri lütfen odama alın, ben görüşür hallederim.
Emredersiniz efendim. Hiç de halledeceğini sanmıyorum ya.
Evet. Beyler, teklif ettiğiniz fiyatlar bana biraz düşük gibi geldi. Biraz yükseltme imkanınız yok mu?
Maalesef imkansız. Bunlar verebileceğimiz en yüksek fiyatlar.
Öyle maalesef imkansız.
Evet, evet.
En yüksek fiyatlar beyefendi.
Unutmayın beyefendiciğim, satışlar durdu.
Büyük yatırımlar yapıyor ve zararına çalışıyoruz beyefendi.
Haklısınız belki ama bu fiyatlarla...
Eyvallah şoför kardeş.
Günaydın Mahir Bey. Günaydın.
Hii, saatim 10 dakika geri kalmış.
Ne haber moruk?
Sağlığınız Mahir Bey.
Bakıyorum topçu bugün erkenci.
Evet efendim.
İyi, iyi.
Günaydın Mahir Bey.
Bırakın şimdi Bey Paşa'yı, gitarlar nerede?
Gitar da geldi, tumba da geldi.
Hidayı de bu akşam davulu getiriyor.
Güzel, unutmayın mesaiden sonra çalışma yapacağız.
Görüşürüz.
Beyler, aramızda büyük bir fark kalmadı. Yarı yarıya indirim yaptım size. Gelin siz de biraz fedakarlık edin.
Çok isterdik ama imkansız.
Verebileceğimiz son fiyat bu.
Hadi hadi, kabul edin de olsun bitsin şu iş, hadi.
Doğrusu maliyetleri tam olarak bilemiyorum. Hiç kâr bırakmıyorsunuz gibi geliyor bana.
Günaydın, dünyanın en güzel sekreteri.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz. Fazıl Bey içeride Boduroğlu firmasının temsilcileriyle pazarlık yapıyor.
İşi berbat edecek.
Anlaşmada ödeme şartları da var beyefendi. Buyurun, buyurun imza ediverin olsun bitsin canım. Hadi, hadi, hadi,
Hadi, hadi, hadi, hadi, hadi imzalayıverin.
Girin.
Günaydın.
Neredesin sen be?
Beylerle randevumuz saat 10'daydı. Hı?
Doğru, fakat biz patronla anlaştık.
Ya, öyle mi? Şu anlaşmaya bir de ben göz atabilir miyim Fazıl Bey? Hı. Oh. Hı. Hı. Bu anlaşmada bazı değişiklikler yapacağız.
Ne hususta?
Fiyat hususunda beyler, alacağınız malların maliyeti bile bu fiyatın üstünde.
Biz patronla anlaştık değil mi?
Anlaştık değil mi beyefendi?
Evet, biraz anlaştık.
Fazıl Bey, siz lütfen istirahat edin, ben beylerle bir daha görüşeyim.
Canım ne lüzum var, öyle değil mi?
Var.
Tabii ne lüzum var, öyle değil mi?
Bunun üzerine fiyat veremeyiz.
Siz bilirsiniz.
Mahir!
Siz lütfen istirahat edin Fazıl Bey, ben size haber veririm. Beyler, şimdi baş başa kaldık. Müsaade. Müsaade. Anlaşma.
<laughs> Evet, anlaşma.
Anlaşma.
Tabii, tabii.
Anlaşma.
Ya.
Adamları razı edinceye kadar ter içinde kaldım. Geldi burnunu soktu. İşi bozacak şimdi.
Merak etmeyin efendim. Mahir Bey işini bilir.
Beyler, hiç lüzum yok ama yine de size malların fiyatını göstereceğim. Şu fabrika fiyatı. Şu amortisman ve fire payı. Şu kar yüzdesi, işte bu da ödeyeceğiniz fiyat.
Biraz önce bunun yarısını anlaşmıştık patronla.
Ticarette böyle şey olmaz.
Sözden dönmek denir buna.
Evet, son fiyat budur. Ödemenin %50'si de peşin olacak.
Fakat bu imkansız, siz çıldırmışsınız.
Karınca Komandit şirketi aynı şartlarla almaya hazır. Evet, kararınız nedir beyler? Öbür taraf cevap bekliyor.
Buna şantaj derler.
Hayır, ticaret derler. Evet beyler, imzalıyor musunuz? Yoksa...
Merhamet, merhamet!
Bu şartlarla nasıl imzalarız?
İmkansız!
Amma uzattı ha, ne yapıyor bu be?
Merak etmeyin efendim, Mahir Bey işini bilir.
Hadi ver sen de bilirmiş.
Buyurun Fazıl Bey. Şimdi mukavele imzalayabilirsiniz. Beyler hazır.
Merhaba beyler.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun Fazıl Bey, mukaveleniz.
Oo, burada fiyatlar farklı be.
Hem de ne farklı.
%100 farklı.
Ya.
Üstelik imzalamışsınız da.
Ne yapalım, başka çare yoktu ki.
İmzaladık ya.
Evet, imzaladılar. Siz de imzalayın, bitsin bu iş. Teşekkür ederim Fazıl Bey.
Hayırlı olsun beyler.
Beyler, şimdi diğer işlemler için beni takip edin.
Olur. Allah'a ısmarladık Fazıl Bey.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, gene bekleriz.
Allah'a ısmarladık Fazıl Bey. Allah'a ısmarladık.
Ulan şu Mahir keratasına çok kızıyorum ama bir türlü de kovamıyorum. İşime yarıyor kerata. Ama intikamımı da almak istiyorum. Ulan Mahir!